Evet arkadaşlar, bugün yorumlarda isteyenler için yapı inşa ediyorum. Bugün <clears throat> ilk olduğu için kendim ev inşa edeceğim. Şöyle.
İşte kütüphanemiz burası. Yeraltı kütüphanesi neden yeraltı denir? Yeraltı kütüphanesi uzun zamandır kayıptı. Burası yeni kütüphane. Kayıp mı? Çok eskiden büyük bir kum fırtınası çıkmış ve kütüphanenin bütün malzemesi Kapatmış.
Şimdi kapı alalım.
Kapıyı kimse bulamamış. Kaybolan kütüphanenin yerine de bu kütüphane yapılmış. Buradaki bütün kitapları görmek istiyorum. İstediğiniz gibi gezebilirsiniz.
Şu kapı çok güzel.
Kelimenin Bahçedeki
Bunu alalım. Koyalım. Şimdi şöyle yapacağız.
Bizim yolculuğumuzdaki tüm serüvenler
Bu arada arkadaşlar, isterseniz kale bile yaparım. Yeter ki yorumlara yazın. Her hafta sonu kontrol edeceğim. Ve onları yapacağım. Anladınız mı la? Şimdi yapalım. Koyun neden var burada? Ona çiftlik yapacağım. Sana çiftlik yapacağım.
Arkadaşımız Kumpa'nın başı dertte. Ne oldu? Çatıdaki pencereden oyuncak müzesine girmiş. Zeminde açılan bir çukurdan aşağı düşmüş ve yardımını buluyor.
Neden böyle yaptım ben? Evet, koyalım blokları, yapalım evimizi. Yapalım evimizi, yapalım, yapalım, yapalım. Ya neden böyle üstüne koyuyorum? Arkadaşlar şimdi aydınlanması için cam alacağız. Cam. Aha cam. Tamam, şimdi camı tak ana. Ya git. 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 Evet. Bunu en son yapacağız.
Ama daha dikkatli olmalıyız. Zamanı geçti.
Şunu da yapmak çok zor. Şöyle bir dünya oluşturayım. Hep böyle slime çıkıyor. Nedense. Slime'lar rahat bırakın beni yeter. Evet arkadaşlar. Slime'ların sesi rahatsız etmesin sizi. Evimizi yapalım. Slime nasıl bir sesin var ya? Allah Allah. O nasıl bir ses ya? Yapalık yapalık. Şimdi değişik bir şey yapacağım. Bunları hep almamak için şöyle yapıyorum. Al şimdi gelemez. O nasıl bir sesti la? Şimdi oraya yatağımı yapacağım. Güzel yapmış mıyım? Akşam oluyor. Bir tane yatak alalım. Yatak, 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 yatak. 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 Tamam. Bulduk. Hangi renk yapalım? Logomuz siyah, o yüzden siyah. Ay, uykum gelmişti zaten. Evet, şimdi ayarlıyorum evi. Hı. Kale bile yoruma yazabilirsiniz, yaparım.
Slime'lar farklı ses çıkarmaya başladı. Bu nasıl slime ya? Da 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 da. İş. Burası güzel olur. Bunların duvarlarını camda yapmaya karar verdim. Tabii ki yapabilirsem.
Sıcak gerisinde sizi daha çok sulamalıyız, değil mi?
Camları da koyunca değişik bir ses çıkıyor. Minecraft nasıl bir ses yapıyor şeyleri ya. Heh, kırınca daha güzel oluyor. Kırınca gerçek hayat gibi ya. Koy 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 koy. Cam yapmak da zor he. Bölüme bari bir abone atın ya. İstediğiniz yapacağım ve onun önüne adınızı yazacağım arkadaşlar. Ha, mesela attım, Ahmet isimli biri istedi. Önüne Ahmet'in yapısı yazacağım. Hani siz de böyle istiyorsanız yorumlarda belirtin. Anladınız mı? Dondurmayı çok severim. Çatıyı yapalım şimdi.
Merhaba, siz de yeni gelmiş olmalısınız. Biraz dondurmayla serinlemeye ne dersiniz?
Blok alalım, blok.
Ben iyi olmalısın. Totti, Hoppa ve Pumba. Evet, onlar da sizi burada görmek ne güzel. Bakın, yaptığım dondurmaları size getirmeye vermiştim.
Di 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 di. Hı, tamam. Koy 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 koy. Evet, çatımızın ilk yeri. Daha var daha.
Ne oluyor be? Çok güzel oldu. Şimdi şöyle yapalım. Hoppa.
Burada yaşayan akrabalarımı ziyaret
Di di di. Di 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 di.
Bu durumda onları çölden alıp ahıra geri götürmemiz gerek. Yalnız çöl çok büyük ve bu biraz zaman alabilir. Biz sana yardım edebiliriz. Bekleyin, hemen döneceğim.
Arkadaşlar, bu nasıl bir şey ya? Onu anlamadım nedense. Öyle bir şey oluyor. Koyalım. Koyalım, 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 koyalım. Şuraya da. Heh. Elim yoruldu, bir like'ınızı alırım he.
Ah kolum. Kolum acıyor. Dur böyle olmaz, şöyle yapalım. Evet. Ev çok güzel gidiyor. Çatımız da bitti. Çatı çok güzel oldu bence. Şuraya şöyle koyalım. Dur ya, kapı kötü oldu. Haydi oy. Yatağımızı şuraya kuralım. Bir bakalım böylece uyuyabilecek miyiz? Birazdan bakacağız. Gece olunca. Ah kolum acıyor. Kolum acıyor. Evet, evimiz çok güzel oldu. Buraya eşyalar koyacağım. Şöyle, bu da güvenlik eşyaları. Altının rengini çok beğendim. Ha, bu güvenlik için olmaz. Bu. Bir de bu. Hı, tamam. Bir de mızrak alalım. Bir de onları koymak için şundan alalım. Ya geç kaldık. Tamam. 5. Heh. Wow, havalı duruyor.
Evet, şimdi şunları şuraya koyalım. Zırh olarak da şunları yapalım. Nedir? Aha, gece oluyor. Şimdi test edeceğiz yatağımızı. Aha, oluyor. Creeper mi lan o? Anam creeper. Aa, yumurta. Yumurta yor. <clears throat> Yumurtlayıp da gitmişler tavuk. Evet, şimdi süslemeler yapacağız. Bir tane şu, bir tane şu, bir tane şu. Bu ne? Büyülü masa gerekmiyor bu. Bu ne? Tuval mi? Tuvali merak ettim. Önce bir şunu koyalım. Bakalım kürsüye şu girecek mi, girmedi. Tuval. Şuraya koyalım. Şunu da yanına. Tamam. Şimdi alt kata süslemeler yapacağız. Süsle bu neymiş? Kırık taş ama parlayan.
Ha, kamp ateşi. Ya çık kardeşim artık çık. Devam et. Bu bizim evimizde şey yap. Dur ya. Evet. Di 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 di. Şuralar yanmasın, bedrock yapalım. Bu evi sıcak tutmak için koyalım şunları. Evet, bu ne la? Parlayan mürekkep kesesi. Çok değişikmiş. Magma bloğu. Oh. Bu ne ya? Bal şişesi mi? He, onarma yeri, anladım. Şuraya koyalım. Bu ne? Blaze çubuğu. Ha, bu ne? Hedef. Hedefi buraya yapmayalım.
Tasma. Saat. Ne olmuyor? Ah, tamam. Ya kapa şunu. Ya bu o ne la? Anlamadım, neyse. Şimdi çiftlik yapacağız. Bu ne la? Ne oldu? Ama bilmiyorum ne oldu diye. Hı. Bunlar çok güzelmiş. Hı.
Ha, tuval. Şöyle tuval. Kır. Kırılsana lan. Oh. Oh. Burası da oturma odası. Bence güzel oldu evimiz. Değil mi? Çok güzel oldu. O kuru kafa. Eşyaları koyalım. Gidelim gidelim. Hadi uyuyalım. Uyuyalım. Uyuyalım.
Evimiz çok güzel oldu. İsterseniz köyde yazabilirsiniz. Köyde yaparım. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Haydi görüşürüz. Bye.